Arkadaşlar merhaba. Günde kaç saat ders çalışmalıyız? Bu çok soruluyor. Açıklamalar kısmında hocam ben hukuk istiyorum, tıp istiyorum, işte e, mühendislik istiyorum, Boğaziçi istiyorum, odtü istiyorum. Bu üniversiteler için günde kaç saat çalışmalıyım diye soruyorlar. Şimdi arkadaşlar bunun için tam bir böyle hani günde sekiz saat çalış evladım diyebileceğim bir pozisyon yok. Ama bazı uyarılarda bulunmakta istiyorum bu arkadaşlarıma. Sordukları soruların cevaplarını onların sorularını ufak tefek değiştirerek vermek istiyorum. Şimdi öncelikle günün ne kadarını boş geçiriyorsun? Soru şöyle olmalı. Hocam ben sabah sekizde işe gidiyorum, saat akşam beşte geliyorum. Veya sabah hocam ben dokuzda okula gidiyorum, saat dörtte eve geliyorum. Zamanımı nasıl değerlendirmeliyim? Yani günlük bu şekilde bir boşluğum var, nasıl çalışmalıyım? Şimdi ben bu arkadaşımla günün tamamını evde geçiren bir arkadaşıma aynı saati verirsem e, yapamaz. Yapamadığı için de motivasyonu kırılır, canı sıkılır ve başarılı olamaz. Bizim burada amacımız sizi, sizlerin başarılı olmasını sağlamaksa. Yani benim bu kanalı kurmamdaki amaç öğrencilerin, Türkiye'deki tüm öğrencilerin matematik anlamında başarılı olmalarını sağlamak. Yegane amacım bu. Peki matematik anlamında veya dersler anlamında başarılı olmanız için ne yapmanız lazım? Çok güzel bir planlama yapmanız lazım. Planlama gerçekten de her şeydir arkadaşlar. Bak Gri Koç da diyor, ben diyor kanalı açtığımda bana güldüler diyor ama motivasyon, planlama ve doğru e, bir programla hareket etme sınav hazırlıkta gerçekten de her şeydir. Bir öğrenci düşünelim, çok zeki, çok çalışkan ama nasıl çalışacağını bilmiyor. Bu öğrenci istediği yere plansız, programsız bir şekilde yerleşemez arkadaşlar. Bir gün güzel çalışır, bir gün kötü çalışır. Bir gün az çalışır, bir gün çok çalışır ve totale baktığımızda bu öğrencinin çalışma süresi istikrarlı bir şekilde her gün çalışmalarını arttıran bir öğrenciye göre daha sıkıntılıdır. Bir gün böyle çalışıyor çünkü. Bugün diyor iki yüz elli soru çözdüm diyor. Öbür gün ya bugün hiç canım istemedi diyor. Öbür gün düğün vardı diyor. Öbür gün babam hastalandı diyor. Öbür gün bugün dört yüz soru çözdüm diyor. İyi de kardeşim beş gün geçti. Toplamda altı yüz soru çözdün. E günlük yüz elli oldu. Nasıl oluyor? Yani bak istikrarlı çalışan adam ne diyor? Hocam bugün yüz çözdüm diyor. Yarın yüz yirmi çözdüm diyor. Öbür gün yüz elli çözdüm diyor. Sonra iki yüz çözdüm diyor. iki yüz elli çözdüm diyor. Bak istikrarı görüyor musun? Artarak ilerliyor.
Ya aynı yerde kal ya da yükselterek devam et. Bu çok önemli. Neyse, bahsetmek istediğim nokta şu. Şimdi günde kaç saat ders çalışmalısın? Şimdi bu sorunun cevabı kişinin günlük boş saatlerine göre değişir dedik. Okulu varsa şöyle bir planlama yapalım. sekiz saatini okulda harcıyor diyelim. sekiz saatini de uykuda harcıyor diyelim. Etti on altı. Geriye sekiz saat boşluğu kalıyor. yirmi dört saat günümüzün süresi. Bunu da hatırlatalım. sekiz saatlik boşluğumuzun da hadi bakalım iki saati yemek, dinlenme, molaya gitsin. Geriye kalıyor altı saat. Bak, altı saatlik bir çalışma periyodu var. Bu kimler için? Okul olanlar için. Liseliler, üniversiteliler için. Günlük altı saatlik bir çalışma imkanı yaratabiliyorsunuz. Her gün altı saat çalışır mısınız? Çalışmalı mısınız? Hafta içi bir gün boş geçilebilir. Hafta içi bir gün boş geçilebilir ama hafta sonunu boş geçmey- geçmemek şartıyla. Sınav hazırlık yılında olanlar için özellikle, yani L G S, Y K S ve D G S, K P S S, ALES birazcık daha farklı tabii, onlar e, pozisyonları farklı ama D G S, Y K S ve L G S hazırlıkta olan öğrenciler sadece hafta içi bir günlerini boş geçerek hafta içi günlük altı saatlik çalışma süresine ulaşmalılar arkadaşlar. Peki hafta sonu ne kadar çalışmalılar? Hafta sonu da benim kanaatime göre ilk haftalarda olmasa bile artarak sekiz on saatlere ulaşmalılar. Yani bir hafta sonu oturursun, cumartesi altı saat çalışırsın, sonraki hafta yedi saat çalışırsın, sonraki hafta sekiz saat. Cumartesi pazar da günlük sekiz on saat çalışılmalı arkadaşlar. Yani sınav hazırlık yılında olan bir öğrencinin çalışması lazım. Bunun hepsini soru çözümde mi geçirmeli? Yok. Bunun hepsini soru çözümde geçirmeyecek tabii ki. Konu eksiği varsa konu çalışacak. Ee, soru eksiği varsa soru çözecek. Yani soru eksiği derken bir konuyu anlamak için iki yüz civarı soru gerekli e, aşağı yukarı dersek, o konuyla ilgili de elli soru çözdüysen eğer o konuyla ilgili bir yüz elli soru daha ekleme yapmalısın. Saatini kendin ayarla. Yani nasıl kendin ayarla? Kolay bir kitaptan çözüyorsundur. Günde yüz elli iki yüz soru çözersin. Zor bir kitaptan çözüyorsundur. Saatte on soru çözüyorsundur. Olabilir. Yine günlük sekiz on saatlere ulaşmaya çalışın. Cumartesi pazarları. Peki üniversiteli arkadaşlarımızdan bazıları haftanın sadece dört günü derse giriyorlar. Günlük sekiz saatlik bir ders periyotları olmayabiliyor. Liseli arkadaşlarımızın da daha az olabiliyor. Böyle arkadaşlarımızın günlük çalışma sürelerini altı saatten sekiz saatlere çıkarabilmeleri gerekir. Ee, okula gidip okulda bazı boş dersleri değerlendirebilirler. Yani nasıl işte mesela e, edebiyat dersindesin, e, öğretmen de çok önemsemiyor. Yani senin orada işte matematik çözmeni çok önemsemiyor. Üniversiteler için konuşuyorum bunu. Ee, hemen orada matematiğini çözersin, devam edersin. Veya işte ne bileyim liseliler için konuşalım. Müzik dersindesin, beden eğitimi dersindesin, top oynamak istemedin, müzik aletiyle ilgili bir çalışma yapılmıyor. Boş geçecek ders, hemen soru bankanı çıkarıp iki saatini orada değerlendirebilirsin. Yani okula gidenler bu şekilde zamanlarını değerlendirebilirler arkadaşlar. Peki günlük kaç saat ders çalışmalıyız? İşte ne bileyim tıpı kazanmak için. Ya sen günlük çalışabileceğin maksimum çalışmayı yap zaten. Bunun belli bir şeyi yok. Günde on sekiz saatten aşağı çalışanlar tıp kazanamaz diye bir kural yok. Bazı öğrenci vardır günlük altı sekiz saat çalışır ve kazanır. Bazı öğrenci vardır günün on beş saati çalışır kazanamaz. Bu öğrencinin geçmiş hayatındaki birikimlerine, çalışma prensiplerine, planına, programına, evinin ortamına, hayat şartlarına, maddi durumuna, her şeye göre, psikolojik durumuna, her şeye göre değişir. Bu sosyal bir olay. Bu olayı e, bu sosyal etkenlerden koparıp sadece kişinin ders çalışma saati olarak indirgemek çok basite indirgemek olur. Adamın yanında annesi babası kavga ediyorsa burada oturup matematik sorusu çözmesini bekleyemezsin. Bu sebeple kişiye göre çalışma saatleri değişir arkadaşlar. Ama doğru bir planlama yapın. Bakın kanalımda plan program örnekleri var. Bunları alıp kendinize uyarlayabilirsiniz. Haftalık program örnekleri var, günlük program örnekleri var. Bunları alıp kendinize uyarlayabilirsiniz. Kitabım var. Bu kitapta yine program yapmayla ilgili taktikler, stratejiler mevcut. Bunun yanında çalışma prensipleri mevcut. Bu kitabı alıp okuyup kendi e, hayatınızı, kendi sınav hazırlığınızı güzel bir şekilde yönetebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu işte siz çalışmazsanız kimse sizin yerinize çalışmaz ve kimse sizin yerinize çalışsa da birisi, siz başarılı olamazsınız. Bu işi sizin halletmeniz gerekiyor. Herhangi birisi bu işi sizin yerinize yapamaz. Bu işi sen yapacaksın. Ya bugün yapacaksın ya yarına kadar sürünüp yarından sonra yapacaksın. Ben yarına kadar sürüneceğime bugünden başlayıp bugünden sürünürüm <laughs> daha iyi diyeceğim. Bugünden sürünmeyeceksin. Ders çalışacaksın, öğreneceksin. Hani sürünmek olarak <laughs> algılamayalım. Ama bugünden itibaren bu işe asılırsan, yarından sonrayı beklemezsen senin için en hayırlısı bu olacak. Çünkü günlük üç saatte çalışsan, beş saatte çalışsan, on saatte çalışsan istikrarlı bir şekilde çalış. Bir gün gezip bir gün çalışma veya haftada iki üç gün kendine tatil verme. Öyle bir hakkın yok. Sınav hazırlık yılında öyle bir hakkın yok. Hayatımız boyunca sınav hazırlık yılı L G S'yi say hadi bir sene, Y K S'yi say bir sene. iki sene geliyor. Kendimden örnek vereyim. Benim biraz daha fazla oldu. Belki senin o kadar olmaz. Y K S'yi kazanırsın, üniversiteyi kazanırsın. Üniversiteden sonra güzel bir iş bulursun ve hayatına devam edersin. Ben L G S'de bir sene çok hazırlanmadım. O yüzden de Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ben Y K S'de hazırlanmadım. O yüzden kazanamadım ve bir sonraki yıl bir daha girmek zorunda kaldım. Mezuna kaldım. Mezun yılımda bir daha hazırlandım. Bu sefer kazandım. Matematik öğretmeni oldum. Ve sonrasında yüksek lisans yaptım. O zaman da ALES'e hazırlandım. Ama o da çok hazırlık sayılmazdı ama yine de sayalım. ALES'e hazırlandım. Devlete atanmak için hazırlandım K P S S'ye. K P S S için de bir yılımı harcadım. Yani toplamda beş yılımı harcadım. Hadi ALES yılını çok sayma. Çünkü ALES'e öyle bir çok çalışmadım. Hadi L G S yılını da çok sayma. Ben yaklaşık üç sene çalıştım arkadaşlar. üç sene çalıştım. Ee, Y K S'nin de ilk yılını çok saymayabilirsiniz. Onu da çıkarırsanız iki sene çok adam gibi çalıştım. Sen bu sene adam gibi çalışmazsan öbür sene yine sen çalışacaksın. Bu sene sen çalışmadın, seneye başkası gelip çalışmayacak. Ya da hayat kulvarını değiştireceksin. Sınavlı bir hayat değil, daha farklı bir yol çizeceksin. Farklı bir iş düşüneceksin kendine. Bu da olabilir. Ama eğer hayalinde bir bölüm varsa bu hayalini gerçekleştirmek için sen çalışacaksın. Bunu asla unutma. Dediğim gibi arkadaşlar, günlük çalışma saatlerini bu şekilde planlamalısınız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Umarım başarıyla dolu bir yıl geçirirsiniz. Görüşmek üzere.